Son gelişmeler ışığında hisse senedi yatırımcılarının önümüzdeki beş yıl içinde hisse senedi tercihleri coğrafi olarak ne tarafa doğru değişecek? Merhaba arkadaşlar. Tacirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi son bir hafta içinde küresel piyasalarda çok ciddi haber akışı var. E şimdi olaya nereden başlayayım diye bakıyorum. O kadar çok gelişme oldu ki tabii en majör gelişme biliyorsunuz. Geçtiğimiz cuma günü olayın detaylarına çok girmeyeceğim. İsrail ile İran arasındaki gelişmeler. Bunu zaten yakından takip ettiğinizi tahmin ediyorum. Dolayısıyla bu küresel piyasalarda etkiler doğurdu. Bazen şaşırtan şeyler de oldu. Bazı piyasalarda da umduğumuz kadar etki de yaratmamış oldu. Bu çok derinlemesine incelenecek bir konu. Buna tam bir şu anda savaş demesek bile savaşa gidebilecek bir takım gelişmeler yaşamaktayız. İsrail'in İran'a yaptığı saldırı ve İran'ın buna verdiği karşılık neticesinde jeopolitik riskler olabildiğince tekrar Orta Doğu'da yükselmiş durumda. An itibariyle küresel piyasalar açısından duruma bakarsak öncelikle bu hemen ilk etapta petrol fiyatları üzerinde bir etki yaptı. Petrol fiyatlarında yetmiş beş dolarların üzerine çıkan yükselişler gördük. Bu devam edecek midir, edemeyecek midir? Bunu incelemek gerekir. Burada e, küresel piyasanın önemsediği şey Hürmüz Boğazı'nın İran tarafından e, kapatılması olabilir. İran Hürmüz Boğazı'nı çok uzun süre kapatamaz ama zaman zaman kapatma girişimleri de olmuştu tarihte de. Belirli aralıklarla Hürmüz Boğazı'nda deniz trafiğini engelleyebilir. Bu durum tabii e, küresel olarak petrol fiyatları üzerinde ciddi etkiler yaratabilir. Buna ilişkin son günlerde raporlar çıkıyor. Neden efendim durum böyledir? Çünkü e, Hürmüz Boğazı'nı ulaşıma kapattığınız zaman deniz ticaretini, burada bir tek İran yok. Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün hepsi orada oldukları için buradan bu ülkelerin çoğu biliyorsunuz petrol üretiyorlar ve dünyaya ihraç ediyorlar. E, dünyaya ihraç edilen bu petrolün en az yüzde yirmi ile otuz arasındaki bir oranı buradan e, dünya ticaretine konu oluyor. Buradan biliyorsunuz çıkan şeyler, daha önce e, başka arkadaşlarım da bu konudan bahsettiler. Çok detayına girmeyeceğim. Hürmüz Boğazı'nı geçerek Avrupa'ya, Amerika'ya, Uzak Doğu Asya, Asya ülkelerine petrol sevkiyatı yapılıyor. Buradaki tabii Hürmüz Boğazı'nın kapatılması bir risk oluşturuyor. Böyle bir durumda petrol arzına ilişkin ciddi bir sıkıntı olacağı için kimi raporlara göre petrol fiyatlarının yüz dolarların üzerine, hatta yüz yirmi dolarlara çıkması olası görünüyor. Bu olabilir mi? Tabii ki olabilir. Şahsi kanaatimi sorarsanız böyle bir gelişme karşısında, yani Orta Doğu'daki e, İran-İsrail çatışmaları alevlenir ve boğazın kapatılması gibi bir sonuca ulaşırsa eğer, Petrol fiyatları gerçekten yüz dolarların üzerine çıkabilir. Ama orada ne kadar kalıcı olur sorulması gereken soru budur. Çatışmalar çok alevlenir, boğaz uzun süre kapatılırsa belki bir miktar orada kalması e, mümkün olabilecektir. Ama bu sıçramadan sonra dünya konjektürünün sürekli olarak yüz doların üzerinde bir petrol fiyatını taşıyacağını da düşünmüyorum. Çünkü bütün dünyayı çok yakından ilgilendirecektir. Enflasyonla ilgili mücadele var. Ciddi bir şekilde enflasyon artışına neden olacaktır. Bütün ülkeleri zora sokacak bir gelişme olacaktır. Tabii bizi daha da zora sokacaktır. Çünkü biz enerji bağımlı bir ülkeyiz. Petrolü komple dışarıdan alıyoruz. Doğal gazı da aynı şekilde. Şimdi bu gelişme neticesinde hemen bunun sonuçlarını da görmeye başladık. Baltic Dry Index diye ünlü bir endeks vardır. Geçmiş yıllarda çok takip edilirdi. Belli ki yine gündeme girecek. Hemen burada baktığımızda bu kuru yük taşımacılığı ile ilgili bir endekstir. Burada hemen yükselişler gördük. Çünkü böyle bir durum anında hemen navlun fiyatlarına, deniz taşıma maliyetlerine ve sigorta fiyatlarına yansıdığı için burada yükselmeler var. Bu endeks daha da yükselirse bir miktar sıkıntı doğacak gibi görünüyor. Hatta L N G ile ilgili yedi tane tankerin Umman açıklarında beklediği, Hürmüz Boğazı'na da girmediği haberleri de var bugün. Dünya bu riski biraz fiyatlıyor. Bu olayın ortaya çıkmasıyla anında petrol fiyatlarında bir yükseliş gördük. Fakat İran'ın ilk saldırılardan sonra boğazı kapatmaması petrol fiyatlarının bir miktar gevşemesine neden oldu. Şu anda durum muallakta, olacak gelişmeler petrol fiyatlarının ne yönde hareket edeceğini bize gösterecek. Petrol fiyatları üzerindeki en önemli etki aslında arkadaşlar, bunu hep programlarımızda da söylüyoruz, petrol talep, talebiyle ilgili bir durum. Petrol talebi düşerse nasıl düşer petrol talebi? Dünya ülkelerinin büyüme oranları düşer. Biraz durgunluk başlar ki bu dünyada bekleniyordu. Esasında petrol fiyatlarının da yükselememesinin ana nedenlerinden biri buydu. Fakat bu çabuk çok ekstra bir durum, şu anda yaşadığımız bir savaş tehlikesi. Bu durum o ani fiyat yükselmelerine neden olabilir. Bir. E, petrol fiyatı yükselince tabii jeopolitik risk artacağı için altın başta olmak üzere metal fiyatları, artın, ardından emtia fiyatlarının da yükselmesi kaçınılmaz olabilir. Bu da tabii bütün dünyada genel fiyatlar düzeyinin yükselmesine ve enflasyonun bütün dünyada patlamasına neden de olabilir. Bu ne kadar kontrol edilecektir? Bunu hep beraber çok yakından izleyerek göreceğiz zaten. Uluslararası Enerji Ajansı diyor ki bu yıl için en azından önümüzdeki yıllarda Çin'in petrol talebindeki yükseliş daha erken başlayabilir. Yani Çin'de işler daha erken normale dönebilir gibi bir e, okuma yapabiliriz buradan. Bu petrol fiyatını yükseltici kuşkusuz bir etki yaratabilir. Esasında bu hafta biliyorsunuz bu gerginlik olmasaydı konu merkez bankalarının, özellikle Fed'in toplantısıydı biliyorsunuz faize ilişkin. Fakat bu bence önemini yitirdi. Bu son gelişmelerden sonra taca çıkmış durumda. Fed toplantısının pek de <laughs> heyecan verici olacağını düşünmüyorum. Orada herhangi bir faiz indirimi falan da artık masadan kalkmış durumda, söz konusu bile olamaz. Ancak oradaki noktasal grafiklerde önümüzdeki Fed toplantılarında bir faiz indirimi ihtimalini piyasa konuşacaktır. Belki de işte saat dokuzda biliyorsunuz veri gelecek. dokuz buçuk gibi Powell'ın soruları yanıtlaması olacaktır basın mensuplarına. Burada gelecek sorulara karşı vereceği yanıtlarda yine satır araları klasik olarak okunmaya çalışacaktır. Artık sürekli faiz indirimine ilişkin bir yorum yapmaktan ciddi bir şekilde şahsen sıkılmış durumdayım. Dolayısıyla bunun üzerinde pek durmak istemiyorum. Durum bu. Başka ne vardı efendim? Tabii e, buradan bir şey beklenmiyor. İngiltere'nin de Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Bunu da izlemenizi öneririm. Perşembe günü gelecek. Şimdi Fed'de başka bir şey başladı bugün itibariyle. Biliyorsunuz Powell'ın görev süresi iki bin yirmi altının Mayıs'ında doluyor. Bundan sonra güvercin bir Fed başkanının atanmasına ilişkin bir fiyatlama, iyimser bir fiyatlama var piyasada. Ne olursa olsun Amerikan borsaları yüksekte kalmak istiyorlar. Bir türlü olan çok ciddi gelişmeleri de şu anda fiyatlamıyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Merkez Bankamızın da biliyorsunuz faiz indirimi, faiz kararı var. Bunda bir burada bir indirim genel olarak beklenmiyor. Ben de beklemiyorum son gelişmeler neticesinde. Son gelişmeler olmasaydı belki bunun bir ihtimali olabilirdi. Sadece işte asimetrik faiz koridorunda bir düzeltme yapıp koridor üst bantını yüz veya yüz elli baz puan indirim söz konusu olabilir. Bu da kırk dokuzdan kırk yedi elli veya kırk sekize inmesini bekliyor piyasa. Ben de bu görüşteyim. Zaten son günlerde de aslında ortalama fonlama faiz yüzde kırk altılara kadar, kırk dokuzlardan kırk altılara kadar da düşmüştü. Bir dahaki P P K toplantısı da yirmi dört Temmuz'da olacak. Artık orada dünyada gelişen konjektüre, Türkiye'nin durumuna bağlı olarak bir faiz indirimi olur mu olmaz mı? Bunun konuşmalarını yaparız ama daha o tarihe çok var. Çünkü bu kadar hızlı gelişmelerde bir ay, bir buçuk ay çok uzun bir süreç gibi görünüyor. G yedi toplantısı vardı Kanada'da. G yedi toplantısını Amerikan Başkanı erken terk etti. Orta Doğu'daki gelişmelerden ötürü diye piyasa yorumladı. Bununla ilgisi yok dedi. Fakat daha sonra ciddi bir Amerika'da da toplantı yaptı güvenliğe ilişkin. İlgimi çeken G yedi toplantısı bir bildiri yayınlamadı. Çünkü oradaki bildiride Rusya'ya ilişkin de bir takım ibareler geçiyormuş. Sanıyorum Amerika orada Rusya-Ukrayna savaşında bir barış yolu bulunması üzerinde bir engel olabilir diye o ifadeleri çıkarılmasını istemiş. G yedi toplantısı Kanada'daydı, bir bildiri yayınlamadan sonuçlanmış oldu. Aynı tarihlerde bir iki gün önce Çin lideri de Asya ülkelerini şeyde topladı, Kazakistan'da. Asya ülkelerinin bir toplantısı vardı.
Dolayısıyla Çin'in Kazakistan'a nükleer enerji santrali kuracağı haberi geldi. Kazakistan'da daha önce Rusya tarafından kurulmuş bir nükleer santral zaten vardı. Bir nükleer enerji santrali daha kurulacak. Asya tarafında da gördüğünüz gibi bir araya gelme, bir toparlanma durumu var. Başka bir haber, Amerika ile İngiltere arasında ticaret anlaşması bu gümrüklerle ilgili her iki lider tarafından da imzalandı. Bunun sonuçlarını göreceğiz. Bunun neticesinde Euro bölgesinden gelen haberde de Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında da yakın zamanda bir anlaşmanın imzalanma ihtimali yükselmiş gibi görünüyor. Bunu söylemek isterim. Japonya'ya ilişkin söylenecek önemli şey, Japonya Merkez Bankası gelecek yıl için en azından tahvil alım hızını yavaşlatacağını söyledi. Bu son toplantıda Japonya faizi sabit tuttu. Oradaki politika faizi yüzde sıfır virgül elli biliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da söyledikten sonra efendime söyleyeyim, Amerikan tahvil faizlerini takip ediyorsunuzdur. on yıllık tahvil faizleri dört kırklar civarında seyrediyorlar. Bir miktar aşağı doğru süzülme vardı. Son risklerden sonra hafif yukarı yönlü tekrar bir atak başlamış durumda. Volatilite endeksine de dikkat etmenizi öneririm. yüzde yirmilerin üzerine çıktı. yüzde yirmi ikiye doğru e, volatilite endeksi de yükselirse eğer bir miktar e, Amerikan borsalarında da satış görme ihtimalimiz artabilir. Gelen veriler var. Amerika'dan gelen verilerde e, parakende satışlar verisi geldi. Parakende satışlar verisinde piyasanın beklentisinin tersine yüzde sıfır virgül dokuz bir düşüş var, bir gerileme var parakende satışlarda. Bu iyi bir haber değil. Bunun sebebi de yeni vergilerle otomobil harcamalarındaki tüketicilerin harcamalarının kısmasının düşüşte etkili olduğu söyleniyor. Ayrıyeten sanayi üretiminin de yüzde eksi sıfır nokta iki daraldığı görüldü. Amerika'dan son gelen veriler bir miktar zayıflama işaretleri gösteriyor. Almanya'da ise tam tersi olarak tüketici güveninde bir yükselme var. Çünkü e, kamunun teşvik paketi vardı biliyorsunuz. Teşvik destek paketi bu Alman kamuoyu tarafından ve yatırımcılar tarafından olumlu algılanmış ki e, bu Z U V'un yatırımcı beklenti anketi aslında önceki yüzde yirmi beş virgül iki iken dün bu yüzde kırk yedi buçuğa yükseldi. Beklentinin de ötesinde tüketici güveninde bir yükselme görmekteyiz Almanya'da. Dolayısıyla bunun da sonuçları olacaktır. Altına ilişkin neler söyleyebiliriz? Altına ilişkin önemli olarak söyleyebileceğim de Citi'nin bugün altına ilişkin bir raporu vardı. iki bin yirmi altı sonu ve iki bin yirmi yedi için altın e, tahminlerini bir miktar aşağı düşürmüş durumdalar. üç bin beş yüzden üç bin üç yüze bir düşüş var. Ee, önümüzdeki yıl içinde tahminlerini e, altının üç bin doların bile altına gelebilecek şekilde revize ettiklerini okudum ben. Bunun sebebi nedir? Altın fiyatlarında fazla bir şişme var sanıyorum. Ve herhalde belli ki jeopolitik risklerin Halledileceğini, dünya piyasalarının tekrar normale döneceği düşünülüyor. Benim anladığım budur. Böyle olmayacaksa bu altın tabiri tutmayacaktır. Arkadaşlar petrolün şu anda otuz dakikalık grafiğini getirdim. dört saatliğe falan bakmıyorum. Çok anlamı yok çünkü bakmanın. Zaten orada bir yükseliş vardı. Son haberlerden sonra şu yükselişleri zaten görüyorsunuz. Petrol altmış altı altmış yedi dolarlardan bir anda yetmiş beş yetmiş altı dolarları gördü. İran-İsrail arasındaki son gelişmeler neticesinde. E, bu yükselişini devam ettirdi ve benim iki tane burada hani altını çizmeye çalıştığım yer var. Bir tanesi yetmiş beş otuzlar şimdilik bir direnç olarak görünüyor son günlerde. Bakın bu bir trend analizi değildir, tekrar söylüyorum. Bütün şu anda yapacağım analizler anlık bir e, yorumdur. En fazla sizi çok kısa vadeli bir hafta falan bağlayabilecek seviyelerdir. Çünkü dünyada küreselde çok acayip gelişmeler olmakta. Burada orta ve uzun vadeli herhangi bir enstrümanda e, tahminde bulunmak imkansız bence. E, durumu böyle görmekteyim. O zaman e, otuz dakikalık grafik üzerinde Brent petrolün spot fiyatını görmektesiniz. Buna ilişkin ne söyleyebilirim? Hemen durumu toparlayarak isterseniz onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bir otuz dakikalıkta bir kanal içindeyiz. Fakat şimdilik bu kanalda gelen haberlere bağımlı olarak petrol hareket ediyor. Ee, geçtiğimiz zamanlarda, günlerde en fazla nereyi gördük? yetmiş altı otuz otuz beş gibi bir yeri gördük. Bir an için gördük şu yükselişte. Ondan sonra bir satış yedik. Şimdi önümüzdeki saatlerde ve günler içinde benim kanaatim yetmiş beş otuzları geçip geçmemeyi test ediyor. Bugün de onu test ediyor piyasa. yetmiş beş otuzdan şimdilik bir satış yeme potansiyeli var. Aşağı iki tane noktayı önemseyin derim. Yukarıda yetmiş beş otuz, aşağıda da yetmiş dört otuz. Bu ikisinin arasında bir güç savaşı var. E, petrolde petrolün aşağı inmesi bu konjektürde pek kolay değil tabii. E, bunu özellikle belirtmek isterim. E, teknik ancak düzeltmeler olabilir. yetmiş dört otuz işte kırılırsa ki e, bu buranın tabanı gibi görünüyor şimdilik bugün. E, yetmiş dört otuz kırılmadan daha aşağı bir fiyat hareketini beklemek pek kolay değil. Ama şu konularda da uyarı yapmak isterim. yetmiş dört otuzun aşağısına doğru bir realizasyon eğer piyasada başlarsa piyasanın yetmiş üç dolara kadar çekilme ihtimali var. Hemen önümüzdeki günlerde teknik bir nokta olduğu için bundan da bahsetmek isterim. yetmiş seksen şimdilik en kuvvetli destek noktası gibi görünüyor. Dolayısıyla piyasa yukarı yönde gitme isteğini bu gelişmelerle sürdürme eğiliminde olacaktır gayet doğal olarak. Petrol çok oynaklık sergileyebilir. Ee, bu yüzden petrolde işlem yaparken arkadaşlar öyle çok uzun erimli falan e, tahminlerde bulunarak bir işlem yapamazsınız. E, gün içinde riskinizi çok e, dikkate alarak işlem yapmanızı özellikle öneririm. Görüntü böyle. Petrolde önemli noktalarında altını çizmeye çalıştım. Euro dolar paritesine gelirsek. Euro dolar paritesinde bakın şöyle bir etki görüyorsunuz. Hani niye bu etkiyi görüyoruz? otuz dakikalık D X Y'in Amerikan Dolar Endeksinin şu anda Mark e, TradingView'da görüntüsünü görüyorsunuz.
Bakın şuralara kadar düşerek Amerikan doları bir değer kaybetme efektindeydi son birkaç gün, son bir hafta içinde. Bu doksan yedi altmışlardan tekrar yükselerek şu anda gördüğünüz gibi doksan sekiz yetmişlere kadar yükselmiş durumda. Bu euro dolar paritesinde aşağı yönlü, e, tabii dolar değer kazandığı için bir etki yapmış gibi görünüyor. E, bu önemli. Şimdi buraya <laughs> değinmişken hemen başka bir şeye daha değineyim. Şimdi Çin Merkez Bankası'nın da aa, bir açıklaması oldu. Pariteye değinmişken derler ki geçtiğimiz yaklaşık beş on yıl içinde dünya para birimlerinde majör olarak biliyorsunuz dolar önemli bir rezerv para olarak bir yer tutuyor. Fakat önümüzdeki zamanlarda dünyanın yeni dengelere ulaşacağını ve Amerikan dolarının görece olarak zayıflayacağını ve diğer büyük para birimlerinin de dünya ticaretinde rekabetçi bir konuma gelebilece-, geleceğine ilişkin bir görüşleri var. Bunu tabii hep beraber yaşayarak göreceğiz. Önemli bir söylem bu bence. Yani Çin Merkez Bankası diyor ki önümüzdeki yıllarda doların hakimiyeti azalacak ve daha rekabetçi bir kur sistemi ortaya çıkacak. Bu kur sisteminde diğer para birimlerinin, hani belki Euro'nun doğal olarak, belki Çin yuanının e, önemi daha da artacak. Böyle bir görüş de var. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Dolayısıyla bu konjektürde yalnız şunu da söylemek gerekir ki Amerikan dolarının tahtı bir miktar hakikaten sallanıyor. Nisan ayından işte o dönemlerdeyken de gördük zaten. iki Nisan'daki hareketten sonra dolar bir miktar hakimiyetini kaybetti. Orada güvenli liman olarak küresel piyasalarda İsviçre frangının gerektiğinde Japon yeninin bir carry trade parası olmasına rağmen öne çıktığını gördük. Altından zaten bahsetmiyorum. Aynı kategoride değiller. O bir emtia. Güvenli liman algısı zaten orada da var. Altının yükselişinden de bu belli oluyor. Şimdi ne beklemek gerekir ee, önümüzdeki dönemde? Bu konularda sık sık piyasalar bizi yanıltmasına rağmen şunu da söylemek gerekir ki Amerikan dolarının zayıflama ihtimali daha yüksek gibi görünüyor diğer para birimlerine karşı. Bunu e, ben de bir görüş olarak orta vade için e, düşünüyorum şimdilik. Dolayısıyla burada gördüğünüz bu etkiden dolayı arkadaşlar Euro dolar biz paritesinde otuz dakikalık grafik bakın bu. Ee, yakın zamanda bakın bir on altı otuzları görmüştük. Fakat buradan bir satış yedik. Amerikan doları son birkaç gündür e, değer kazanma eğiliminde. Birkaç noktanın altını çizmek isterim. İşlem yapanlara tempo otuz dakikalık grafiklerde aşağı gibi görünüyor. Size tavsiyem bir on dört doksan on dört doksan beş gibi şu destek noktasına dikkat edin. Piyasa burayı kırma modunda hareket ediyor bana sorarsanız kısa perspektifte. on dört doksanlar kırılırsa eğer on dört onlara kadar çekilme potansiyelimiz de var. Bunu da sizi uyarmak isterim. otuz dakikalıkta bakın şöyle bir görüntü oluşmuş durumda. Tabii bunun tersi de olabilir yani sonuçta bugün e, F E D faiz kararı falan var. Pek her ne kadar bir şey beklenmese de Dikkatli olmakta fayda var yine de. Şöyle bir e, genel anlamda beş dakikalık tempo açısından duruma baktığımda ben piyasanın hala zayıf olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla buraya dikkat edin. Euro dolarda durum böyle. Hemen şimdi hızlıca metallere bakalım. Bakın altını gördüğümüzde ise altında bir miktar hayal kırıklığı var gördüğünüz gibi. üç bin dört yüz elli bir dolarları görmüş altın şu anda aşağı salındı. Bu kadar jeopolitik riske karşın birden kendini yukarı atamıyor. Bir miktar bir yorulma efekti var. Şimdi burada e, dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. üç bin dört yüz on dolar geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz birkaç gün içinde şu yükselişten sonra önemli bir destek noktasıydı. Bu destek noktasını kırdı piyasa. Şu anda altın geldi. Gün içi işlem yapan arkadaşların özellikle dikkatini çekmek isterim. otuz üç yetmiş ile otuz üç doksan arasındaki şu iki nokta var arkadaşlar. Burada ciddi bir sıkışma yaşıyoruz şu anda. Şimdi bu tip piyasalarda bu sıkışma ne kadar uzun sürerse bir yöne doğru patlama e, o kadar hızlı olacaktır. Bu konuda sizi uyarmak isterim. Şimdilik otuz üç yetmiş, üç bin üç yüz yetmiş dolar, e, özür dilerim. Önemli bir destek noktası altında bakın üç bin üç yüz yetmiş bugünlerde, bu saatlerde. üç bin üç yüz yetmiş şimdilik alım, üç bin üç yüz doksan diyemem satım noktasına ama üç bin üç yüz yetmiş bir alım fırsatı verir. Yukarıya gittiğinde ise eğer piyasanın üç bin üç yüz doksanı geçip geçemediğine dikkat edin derim. Geçse bile üzerinde kalıcı olup olamadığına bakın derim. Böyle bir yükselişte bile şu an itibariyle üç bin dört yüz dolarların biraz üzerini zorlasak bile tekrar üç bin dört yüz on doları geçmeden yükselişin bir ivme kazanabileceği kanaatinde değilim. Bu anlamda dikkatli olmanızı öneriyorum. Genel olarak yükseliş trendindeyiz. Ee, son günlerde bir miktar satış yedik. Şimdi de şöyle şu alanda gördüğünüz gibi ciddi bir sıkışıklık sergiliyoruz. Ee, bunlar teknik noktalardır. Dikkat edin. <clears throat> Önümüzdeki günlerde üç bin üç yüz yetmiş veya bugün üç bin üç yüz yetmiş gibi bir yere altın kırarsa arkadaşlar bir yirmi dolar daha hemen aşağı gelme üç bin üç yüz ellilere doğru bir sarkma potansiyeli gösterebilir. Çok kısa vadeli perspektifte baktığımda altındaki en önemli majör destek seviyesinin bugünler için üç bin üç yüz yirmi dolar olduğu kanaatindeyim. Bu destek kırılmadan altında yönde, kısa vadeli yönde falan bir değişiklik olması beklenemez. Bu fırsatları iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Altında durum buyken bakın altın böyle görünürken e, gümüşün bundan şimdi ayrıştığını göreceksiniz. Bakın gümüşteki durumu görüyorsunuz. Şu andaki fiyat seviyeleriyle baktığımızda altın gümüş rasyosunun doksanlar civarında olduğu görünüyor. Sebep ne? Çünkü altın fiyatları düştüğü halde gümüş fiyatları düşmüyor. Birincisi gümüşte şu anda e, endüstriyel olarak bir talep mevcut.
İkincisi bir arz sıkıntısı da mevcut. Üçüncüsü de tabii altın çok yükselirken gümüş o derece yükselmemişti. Aradaki farkı da kapatmış gibi görünüyor. Gümüşün görünümü altının görünümüne göre teknik anlamda daha kuvvetli görünüyor. Özellikle bunu söylemek isterim. Ee, yakın zamanda en yüksek gördüğümüz yer otuz yedi otuzlar civarında bir yer oldu. Oraya da gayet yakın durumdayız. Böyle bir değerlendirmede ne söylenebilir? En basitinden şunu söyleyebilirim. Şu anda üzerinde işlem yapıyorsanız gümüşte otuz yedi otuz yedi on civarını önemseyin. otuz yedi on aşağı geçilir de fiyat aşağısında kalabilirse bir realizasyon ancak piyasadan beklenebilir. Böyle bir durumda arkadaşlar öncelikle otuz dakikalık e, grafiklerin iki yüz birimlik ortalaması olarak otuz altı altmışa kadar bir satış mümkün olabilecektir. E, daha teknik konuşmak gerekirse ise şunu söyleyebilirim size. İster istemez burada dört saatliği açıyorum. Bu teknik noktaları göstermek zorundayım. Bakın e, bana sorarsanız gümüş için en kritik nokta artık bu önümüzdeki günler için otuz beş seksen noktasıdır. otuz beş seksene kadar bile gevşese gümüş bu noktayı kırmadığı takdirde kuvvetli yükseliş eğilimini devam ettirme davranışında olacaktır. Ben böyle tahmin ederim. Ne zaman ki otuz beş seksen önümüzdeki günlerde kırılır, heh, işte o durumda gümüşte bir kar realizasyonu beklenebilir. Bu kar realizasyonunda da destek noktaları olarak ilk gelebileceği noktanın otuz beş on beşler, daha sonra gelebileceği ikinci noktanın da otuz dört kırk beşler olduğunu düşünürüm. otuz üç seksenin aşağısında bir fiyatlama noktasına gitmeden gümüşte yükselişe ilişkin eğilim bitmeyecektir. Benim kanaatim bu yönde. Dolayısıyla burada da uyarılarımızı sizin için yapmış olduk. Dolayısıyla gümüşte durum bu. Ve gümüşte durum buyken bakın hızlıca madem metallerden bahsediyoruz. otuz dakikalığında hatta dört saatliğinde bakalım. Biraz da aydınlatıcı olsun. Copper'da, bakırdaki durumu görüyorsunuz. Evet, bakırda bir satış yedi. Şu anda bir miktar e, nasıl söyleyeyim konsolide oluyor. Böyle söyleyebilirim. Yükseliş eğilimi hala devam ediyor. Bu görüntü altındayken ne yapılabilir bakırda? Ee, benim teknik olarak görüşüm odur ki aşağı doğru bakır gelirse dört yetmişler civarından alım yönünde bir pozisyona girmek uygun olacaktır. dört yetmiş üç dört yetmiş arasından alım yönünde bir pozisyon destekleyici olacaktır. Ha, buralara sarkmayabilir ama sarkarsa bir alım fırsatı yaratır. Şimdilik gördüğüm bugünlerde son birkaç gün içinde piyasanın dört yetmiş altı ile dört seksen beş arasında yaklaşık bir yerde, yerlerde olduğu veya bunu tam hani e, akılda kalsın diye söylemek gerekirse dört yetmiş beş dört seksen beş arasına gidip geliyoruz. Fakat yukarı eğilim hala korunuyor. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru bir çıkış olduğunda da direnç noktası olarak dört doksan beşin çalışma ihtimali vardır. dört doksan beşin üzerine gitsek bile bu noktanın üzerinde kalamadığımız takdirde buradan satış yeme potansiyeli vardır. Yani buralardan alıp şuralar hedeflenebilir. Türkçe bunu söylemek istiyorum.
Efendim platinden de son günlerde hep bahsettim size. Platin zaten geçen hafta da söylemiştim. Çok ciddi bir yükseliş yaptı. Yükseliş eğilimine hala devam ediyor. Geçen haftalarda da uyarılar yaptım. Düşüşlerde alım yönünde bir fırsat değerlendirmesi yapmak gerekir. bin iki yüz kırk iki dolar e, ilk noktadır. Zaten buraya geldi. E, buradan tekrar bu desteği kırmadan yukarı gitti. Şimdilik platinde bin iki yüz kırk iki dolar ilk destek noktası, bin iki yüz dolarda daha majör olan ikinci bir destek noktası. bin iki yüz doların aşağısında fiyatlamalar başlamadan burada bir realizasyondan söz etmek pek mümkün değil. Burada da kuvvetli bir yükseliş eğiliminde piyasanın devam ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi buna baktıktan sonra hızlıca Amerikan borsalarına baktığımızda e, dün Amerikan borsaları eksi kapattılar arkadaşlar. Avrupa borsaları da eksi kapattılar. Asya borsalarında e, yatay e, karışık bir seyir vardı. Japonya ve Güney Kore'nin artı, Çin'in hafif eksi kapattığını gördüm. Dolayısıyla burada ilgimi çeken şey dünya hisse senetleri piyasası sanki dünyada hiçbir şey olmuyormuş gibi yollarına devam ediyorlar. Bu bir taraftan aslında beni biraz endişelendiriyor, bunu da söyleyebilirim. Çünkü fiyatlanmayan tüm bu gerçekler, jeopolitik risk bir miktar daha yükseldikten sonra sert bir fiyatlamayla karşılaşabilir. Bu yüzden e, hepinizin bu piyasalarda işlem yapıyorsanız temkinli olmanızı özellikle öneririm. Nasdaq'a geldiğimizde efendim, Nasdaq'ın otuz dakikalık grafiğini görüyorsunuz. Dün piyasanın eksi kapattığını söylemiştim. E, bir miktar jeopolitik riskler fiyatlanmaya başlandı. Şimdi burada dikkat edilecek noktaları çizmeye çalıştım. yirmi bir bin yedi yüz otuz Nasdaq'ın spot fiyatından bahsediyorum. Bir destek noktası, tam bu destek noktasındayız şu anda. Dün aslında aşağısına sarktık. Tekrar yukarıya çık- çıkmaya çalıştık. Nasdaq'la ilgili hemen e, birkaç günlük analizim, bir trend analizi değildir. Tekrar söylemek isterim. Şu olacaktır ki yukarı doğru yaptığı ataklarda şu bölgenin yukarısına çıkamadığımız takdirde, yani bu yirmi bir bin sekiz yüzlerin üstü demektir önümüzdeki saatlerde. Atamadığımız takdirde yirmi bir bin sekiz yüz sekiz yüz on beş gibi bir yer fiyat yükselişlerinde bir satış fırsatı verebilir. Bunu söylemek isterim. Ve piyasa özellikle de yirmi bir bin yedi yüz otuzu kıracak şekilde hareket ederse ben yirmi bir bin beş yüz otuzlara kadar Nasdaq'ta bir düşüş ihtimali olduğunu size söyleyebilirim. Kendinizi buna göre ayarlayın. S and P beş yüze gelelim. S and P beş yüzde ise hızlı hızlı orayı da konuşalım. otuz dakikalık grafiklerde aşağı yönlü bir trend kanalı oluştu. Gördüğünüz gibi burada da bir destek vardı ki S and P bu desteğin aşağısına sarktı. O destek arkadaşlar beş bin dokuz yüz doksandaydı. Bakın tam bu noktadaydı. Aşağısına sarkmış bir görüntüdeyiz. Yukarıya doğru yaptığı ataklarda bu kanalın dışına çıkamadığımız takdirde kanalın üst tarafları altı binler civarı. Buralardan yapılacak bir satışta piyasanın önümüzdeki günlerde beş bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elliye kadar sarkma ihtimali var. Ben bunu görüyorum.
Dolayısıyla bu da bir e, fırsat yaratabilir size. Şimdilik e, yükseliş trendinde olmamıza rağmen temponun o anlık işlemlerde düşüş yönünde seyrettiği fikrindeyim. Son küresel gelişmelere baktığımızda hisse senetleri piyasası açısından, yani dünya borsaları açısından esasında bazı değişiklikler görünüyor. Şöyle ki, birincisi Amerikan dolarında bir zayıflama var. İkincisi Amerikan borsaları çok fazla yükselmiş durumdalar. Orada bir şişkinlik, bir balon oluşma ihtimali var veya buraya yakınız. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda veya geçtiğimiz aylarda Avrupa zayıf görünüyordu. Fakat Avrupa tarafında özellikle Almanya başta olmak üzere verilerde bir toparlanma görünüyor. Almanya liderliğinde Avrupa Birliği ülkeleri kendini toparlıyor gibi görünüyorlar. Dolayısıyla başlıkta da değinmeye çalıştığım gibi küresel anlamda yatırımcı, yatırımlar açısından, hisse senetleri yatırımları açısından yapılan bir ankette Bank of America'nın yaptığı bir anket arkadaşlar bu. Önümüzdeki beş yıl içinde dağılım şöyle. yüzde on sekiz yatırımcılar diyorlar ki yüzde on sekiz altın, devlet tahvili veya şirket tahvillerine yatırım yaparım. yüzde yirmi üçü Amerikan hisse senetlerine yatırım yaparım. yüzde elli dördü ise uluslararası hisse senetlerine, hem gelişmekte olan ülke, gelişen ülke piyasalarına hem de Avrupa'ya yatırım yaparım diyor. Dolayısıyla küresel anlamda hisse senetlerine yatırım açısından yatırım ağırlığı Amerika'dan gelişmekte olan ülkelere, durumu tabii daha iyi olan, verileri daha iyi olan ülkelere ve Avrupa'ya doğru bir kayış gösterebilir. Bunu da özellikle hatırlatmak isterim. Bu son sözlerden sonra da konuşmamı kapatıyorum. Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşene kadar hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.